Evin kapısı kapandığında, evin içinde garip bir sessizlik kaldı. Akşam güneşi perdelerin arasından süzülüyor, salonun duvarlarında uzun gölgeler bırakıyordu. Zeynep mutfakta fincanları yıkarken ellerinin titrediğini fark etti. Bunun sebebini kendine itiraf etmek istemiyordu. Oysa biraz önce olan şey, sıradan bir aile akşamından çok uzaktı. Damadı Murat, kapının önünde ayakkabılarını giyerken ona öyle bir bakmıştı ki, Zeynep'in kalbi istemeden hızlanmıştı. Bu bakışta ne saygı vardı ne de alışılmış mesafe. Sanki ikisi de aynı anda yanlış bir düşünceyi yakalamıştı. Zeynep 46 yaşındaydı. Hayatının büyük kısmını kızı Elif için yaşamış, genç yaşta dul kalmanın yükünü tek başına taşımıştı. Güçlü görünmeyi öğrenmişti. Ama içindeki yalnızlığı kimse bilmiyordu. Murat ise 30 yaşındaydı. Çalışkan, sessiz, herkesin iyi çocuk dediği bir adam. Elif'le evleneli 2 yıl olmuştu ve kısa bir süreliğine, iş nedeniyle bu evde kalıyorlardı. Zeynep başlangıçta bunu sorun etmemişti. Ta ki Murat'ın varlığı evin havasını değiştirmeye başlayana kadar. İlk günler her şey normaldi. Kahvaltılar, kısa sohbetler, Elif'in kahkahası. Ama zamanla Elif'in işi yoğunlaştı, eve geç gelmeye başladı.
Akşamlar uzadı, sessizlik arttı.
Zeynep ve Murat aynı masada karşılıklı oturur oldular. Başta sadece gündelik konuşmalar vardı. Sonra Murat, Zeynep'e sorular sormaya başladı. Gençliğini, hayallerini, pişmanlıklarını merak ediyordu. Zeynep ilk kez biri tarafından gerçekten dinlendiğini hissetti. Bir akşam, elektrikler kesildi. Mum ışığında otururlarken, Murat'ın sesi daha yumuşak geliyordu. Zeynep, onun gözlerinde alışık olmadığı bir dikkat fark etti. O an ikisi de farkına varmadan sınırı aşan bir sessizliğe girdi. Mumun titreyen ışığı, Murat'ın yüzünü olduğundan daha yakın gösteriyordu. Zeynep başını çevirdi ama kalbi onu ele vermişti. Bu sadece bir an olmalıydı, diye düşündü.
Geçecekti.
Ama geçmedi.
Günler ilerledikçe aralarındaki gerilim büyüdü.
Bazen mutfakta elleri yanlışlıkla birbirine değiyordu. Bazen aynı anda konuşup susuyorlardı. Her küçük temas, ikisinin de içini huzursuz ediyordu. Murat geceleri uyuyamıyordu.
Zeynep'in sesi kulağında çınlıyor, yüzü gözünün önünden gitmiyordu.
Kendine kızıyordu. Bu düşünceler yasaktı. Hem Elif'e, hem kendine ihanet gibi geliyordu.
Zeynep de geceleri yatağında donup duruyordu. Aklı geçmişteydi.
Gençliğinde bastırdığı duygular, şimdi beklenmedik bir şekilde ortaya çıkıyordu. Murat'ta gördüğü şey sadece bir adam değildi.
kendisini yeniden kadın gibi hissettiren bir aynaydı. Bu duygu onu korkutuyordu. Sabahları Murat'la karşılaşmamak için erken kalkıyor. Ama kaçtıkça daha çok yakalanıyordu. Bir akşam Elif ani bir telefon aldı. Şehir dışına çıkması gerekiyordu. Birkaç gün yok olacaktı. Zeynep itiraz etmek istedi ama sesi çıkmadı. Kapı kapandığında ev bir kez daha sessizliğe gömüldü. Bu sefer sessizlik daha ağırdı. Murat salonda oturuyordu. Zeynep çay yapmak için mutfağa gitti. Bardakları tepsiye koyarken elinden biri düştü, kırıldı. Murat hemen yanına geldi. "İyi misin?" dedi. Zeynep başını kaldırdığında Murat çok yakındı.
Nefesini hissetti.
Geri çekilmek istedi ama ayakları yerinden kıpırdamadı. İkisi de birkaç saniye boyunca konuşmadı. Bu sessizlik, haftalardır bastırdıkları her şeyi dışarı çıkarmak ister gibiydi. Murat'ın yüzünde kararsızlık vardı. Ama aynı zamanda uzun zamandır ilk kez bu kadar net bir duyguda. Zeynep fısıltıyla, "Bu yanlış," dedi. Murat cevap vermedi. Sadece bakışlarını kaçırdı. O an Zeynep rahatlaması gerektiğini düşündü. Ama Murat'ın geri adım atmaması, kalbinin daha hızlı atmasına neden oldu. Bu anın geçmesini istiyordu. Ama bir parçası da bitmesini istemiyordu. İçinde iki ses çarpışıyordu. Biri mantık, diğeri yıllardır susturulmuş bir yalnızlık. Murat sonunda geri çekildi. "Özür dilerim," dedi kısa bir sesle ve salona döndü. Zeynep mutfakta yalnız kaldı. Dizlerinin titrediğini fark etti. Bu sadece bir an değildi. Bu, artık görmezden gelinemeyecek bir şeydi. O gece ikisi de uyuyamadı. Ev, düşüncelerle doluydu. Sabah olduğunda her şey eskisi gibi mi olacaktı, yoksa bu bakışlar, bu sessizlikler başka bir yola mı sürükleyecekti? Zeynep pencerenin önünde durup dışarı baktı. Kalbinin derininde bir korku vardı. Ama onunla birlikte garip bir merak da büyüyordu. Bu hikayenin nereye varacağını henüz kimse bilmiyordu. Sabah ışığı eve sızdığında, her şey dün geceden daha ağır hissediliyordu. Zeynep mutfakta kahve yaparken, fincanın kenarından taşan köpüğü fark etmedi bile. Murat salondan çıktı, gözleri uykusuzdu.
İkisi de konuşmamayı seçti.
Sessizlik, artık bir korunma değil, bir sınavdı. Murat işe gitmedi. "Biraz izin aldım," Dedi kısa bir cümleyle.
Zeynep başını salladı.
Elif'in yokluğu, evin duvarlarını daha da yaklaştırmıştı. Öğleye doğru yağmur başladı.
Pencereye vuran damlalar, ışıklarındaki düzensizliği yansıtıyordu.
Zeynep, kendine meşguliyet bulmak için dolapları düzenlemeye girişti. Murat ise kitaplıktaki tozu aldı. Aynı evde, ayrı köşelerde dolaşıyorlardı. Ama düşünceleri aynı yerde dolaşıyordu. Bir ara Murat, Zeynep'in gençliğine ait eski bir fotoğraf buldu. Elinde tutup tereddüt etti. Sonra götürüp masanın üzerine bıraktı.
Zeynep gördüğünde yüzü kızardı. Fotoğrafta gülüyordu. Özgür, korkusuz.
"Bu ben miyim?" diye sordu kendine. Murat sessizce, "Çok güzelsin," dedi. Cümle sade ama ağırdı. Zeynep cevap vermedi. Ama bakışları masada kaldı. Öğleden sonra yağmur şiddetlendi. Elektrikler yine kesildi. Mumlar çıktı ortaya. Bu tekrar, ikisini de tedirgin etti. Murat camı kapatırken Zeynep'in omzuna su damladı.
Zeynep istemeden ürperdi.
Murat elini uzattı, sonra durdu. "İstersen," dedi, cümleyi tamamlayamadı. Zeynep başını salladı. Bu küçük temaslar bile artık tehlikeliydi. Akşamüstü, Elif'ten mesaj geldi. İşi uzamıştı, bir gün daha kalacaktı. Zeynep telefonu kapattığında içindeki baskı arttı. Murat bunu fark etti. "Ben çıkıp biraz yürüyeceğim," dedi.
Kapıya yöneldi. Zeynep'in kalbi sıkıştı.
Gitmesi rahatlatmalıydı. Ama boşluk daha da büyüyordu. Murat kapıyı açtığında durdu. Zeynep, "Dün için," dedi.
Zeynep arkasını döndü.
"Konuşma," dedi, sesi titriyordu. "Konuşursak geri dönüş olmaz." Murat kapıyı kapatıp gitti. Yağmur altında yürürken kendine kızdı. Bu evden uzaklaşmak istiyordu. Ama aklı Zeynep'te kalıyordu. 2 saat sonra geri döndüğünde sırılsıklamdı. Zeynep kapıyı açtı. Bir an tereddüt etti. Sonra havlu uzattı. Murat havluyu alırken elleri yine değdi. Bu sefer ikisi de çekmedi. Göz göze geldiler.
Zeynep'in nefesi hızlandı.
"Bu bir hata," dedi. Murat başını eğdi. "Biliyorum," dedi. "Ama yokmuş gibi de yapamıyorum."
Mum ışığında, kelimeler ağırlaşmıştı.
Zeynep bir adım geri attı. "Elif var," dedi. Murat'ın yüzü sertleşti. "Her şey onunla ilgili değil," dedi, hemen pişman oldu. "Öyle demek istemedim."
Zeynep'in gözleri doldu.
"Ben onun annesiyim," dedi. "Ve sen," cümle yarım kaldı. Murat, "Ben de onun kocasıyım," dedi kısık bir sesle. İkisi de gerçeği ilk kez bu kadar çıplak söyledi. O an Zeynep kendini koltuğa bıraktı.
Ellerini yüzüne kapattı.
Yıllardır güçlü durmanın bedeli şimdi çıkıyordu. Murat yanına oturmadı. Aralarında bir boşluk bıraktı. "Bunu bitirelim," dedi Zeynep. "Burada, şimdi." Murat başını salladı ama içindeki direnç kaybolmadı. "Bitirmek için önce kabul etmek gerek," dedi. Ben hissediyorum. Sen de.
Zeynep başını kaldırdı.
Gözlerinde öfke değil, yorgunluk vardı. "Hissetmek, yapmak demek değil," dedi. "Bazı şeyler yaşanmamak için vardır." Murat sustu. Zeynep'in sözleri doğruydu. Ama kalbi ikna olmuyordu.
Zeynep ayağa kalktı.
"Bu evde kalamazsın," dedi. "Elif dönene kadar bir arkadaşında kal." Murat kabul etti.
Çantasını topladı. Kapıda durdu.
"Sana zarar vermek istemedim," dedi. Zeynep, "Biliyorum," dedi. Bu cümle, ayrılıktan daha acıydı. Murat gitti. Ev sessizliğe gömüldü.
Zeynep gecenin ilerleyen saatlerinde ağladı.
Kendine kızdı. Murat'a kızdı, hayata kızdı. Ama içindeki duyguların yok olmadığını da biliyordu. Sadece derinlere itmişti. Ertesi gün Elif döndü. Her şey normalmiş gibi davrandılar. Zeynep gülümsedi. Murat'ın adını anmadı. Elif yorgundu, bir şey fark etmedi. Akşam olduğunda Zeynep odasına çekildi. Telefonuna bir mesaj düştü. Murat'tandı. "Gittim. Ama bu, bende bitmedi." Zeynep mesajı okudu, cevap yazmadı. Kalbinin içinde bir çatlak vardı. Bu çatlak kapanacak mıydı? Yoksa zamanla daha mı büyüyecekti?
Zeynep yatağına uzandı. Tavana baktı.
Kendine söz verdi. Bu sır, bu duygu, burada kalacaktı. Ama hayat bazen söz dinlemezdi. Ve bu hikaye henüz kapanmamıştı. Zaman ağır ağır geçti. Murat'ın gidişinden sonra evin ritmi değişti. Elif işe gidiyor, akşamları yorgun dönüyor, uyuyakalıyor. Zeynep ise gündüzleri sakin, geceleri uyanıktı. Murat'ın yokluğu, varlığından daha çok yer kaplıyordu. Zeynep bunu kendine itiraf etmiyordu ama her sabah kapının önünden geçerken içi sızlıyordu.
Bir hafta sonra Murat aradı. Zeynep telefonu çaldığı halde uzun süre açmadı. Sonunda derin bir nefes alıp cevap verdi.
Seslerindeki mesafe, ikisini de ürküttü.
Murat nerede olduğunu söyledi. İşiyle meşguldü, her şey yolundaymış gibi konuştu.
Zeynep dinledi.
Kısa, dikkatli cümleler kurdu. Kapatırken Murat, "Bir daha aramam," dedi. Zeynep, "Gerek yok," diye fısıldadı.
Telefon kapandı.
Zeynep, o sessizlikte bir şeyin koptuğunu hissetti. Ama kopan şey tamamen bitmedi. Günler sonra Elif, Murat'la tartıştıklarını söyledi.
Mesafeden, sokaklıktan şikayet ediyordu.
Zeynep kızını dinledi, ona öğüt verdi. Ama her kelime boğazında düğümleniyordu. Elif'in gözlerinde bir şeyler kırılıyordu. Zeynep bunun sebebini biliyordu. Bu bilgi onu ikiye bölüyordu. Bir akşam Elif uyuduktan sonra Zeynep balkona çıktı. Soğuk hava yüzünü kesiyordu. Telefonu eline aldı. Murat'a yazdı ama göndermedi. Sonra sildi. Kendine kızdı. "Bu benim sınavım," dedi sessizce. "Ve ben bunu geçmek zorundayım." O an karar verdi. Murat'la bir daha yalnız kalmayacaktı, konuşmaları da bitecekti. Bu, en azından kızı için yapabileceği son şeydi. Ertesi gün Murat kapının önünde belirdi. Elif evde yoktu.
Zeynep kapıyı açtığında kalbi hızlandı.
Murat kısa ve net konuştu. Elif'le konuşmak için gelmişti. Zeynep yol vermek istemedi. "Burada değil," dedi. Murat başını salladı. Geri dönmek üzereyken durdu. "Bir dakika," dedi.
Zeynep gözlerini kısırdı.
"Söyle," dedi. Murat, "Ben gidiyorum," dedi. "Şehir değiştiriyorum. İş buldum."
Zeynep'in içi burkuldu.
Bunu beklemiyordu. "Elif?" diye sordu. Murat, "Onu da götürmek istedim," dedi. "Ama önce toparlanmam lazım."
Zeynep başını salladı.
Bu, doğru bir karardı. "İyi olur," dedi.
Sesi sakindi.
Murat gözlerinin içine baktı. "Seni unutmayacağım," dedi. Zeynep, "Unutmak zorunda değilsin," dedi. "Sadece durman gerekiyor." Murat gülümsedi. Acı bir gülümsemeydi. "Durmayı bilmiyorum," dedi. "O yüzden gidiyorum." Murat gitti.
Zeynep kapıyı kapattığında dizleri çözüldü.
Ama bu sefer ağlamadı. İçinde ağır bir kabulleniş vardı. Akşam Elif geldiğinde Murat'ın gittiğini söyledi.
Elif şaşırdı, üzüldü, ağladı.
Zeynep onu kucakladı.
O an anneliğin ağırlığı, her şeyin üstüne çıktı. Zeynep, doğru olanı yaptığına inanmaya çalıştı. Aylar geçti. Elif ve Murat uzak mesafede devam etmeyi denediler. Sonra sessizce ayrıldılar. Kimse büyük bir kavga yaşamadı. Hayat, bazen böyle bitirirdi hikayeleri. Zeynep ise kendine döndü. Uzun yürüyüşler yaptı, eski defterleri açtı. Gençliğinde ertelediği şeyleri düşündü.
Yalnızlığını tanımayı öğrendi.
Bu kolay değildi ama gerçekti. Bir sonbahar günü Zeynep, şehir merkezinde yürürken Murat'ı uzaktan gördü. Yanında biri vardı.
Durmadı, yaklaşmadı.
Sadece baktı. Murat da onu fark etti. Göz göze geldiler.
İkisi de el sayamadı.
O an, geçmişin yerini bir sükunet aldı. Acı vardı, evet, ama pişmanlık daha azdı. Çünkü sınır çizilmişti. Zeynep eve döndüğünde pencereyi açtı. Hava serindi ama ferahlatıcıydı. Kendine bir çay koydu.
Masaya oturdu.
İçinde kalan duyguların izleri hala duruyordu. Ama artık onları yönetebiliyordu. Bu hikaye, yaşanmadığı için değil, doğru yerde durduğu için ağırdı. Zeynep bunu anladı. Bazı aşklar, yaşanmak için değil, insanı değiştirmek için gelir. Ve bazı vedalar, en büyük sadakat biçimidir. Zeynep bunu geç de olsa öğrenmişti.